Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın e, açıklamalarını sorarak başlamak isterim. Tabii ki emekli aylığıyla ilgili e, yapılan revizeyi...
Açıklama mı yapmış?
Evet, çok acayip bir açıklama.
Ya ben okumadım da söyleyeyim yani yüksek gelir ülke ligine gireceğiz demiştir.
Yok. Çok, hayır.
Emeklimizi ezdirmedik demiştir.
Çok acayip Emre.
Dememiş mi?
Bak çok acayip.
Aa.
Enflasyonla ilgili diyor ki enflasyonun daha hızlı düşürülmesinin teknik olarak mümkün olduğunu söylüyor. Aslında düşürebiliriz.
Hı.
Ama diyor bunu yaparsak büyüme, istihdam ve sosyal dengeler üzerinde ağır maliyetler yaratır bu diyor.
Abi teknik olarak mümkün tabii ya. TÜİK var ellerinde.
O yüzden, o yüzden hükümet kadem, kademeli ve dengeli bir dezenflasyon sürecini bilinçli bir şekilde
Ya geçelim bu işleri. Evet.
Bu arada bu arada e, Gaye Erkan, Emre hatırlıyor musun?
e, yapıyor. Buyurun. Evet.
Demişti ya, büyümeyle enflasyonun düşüşü aynı zamanda olabilir demişti.
Evet, ödünleşme yapabiliriz.
Bu iktisadi olarak, teknik olarak çok zor olan bir şey.
Ödünleşmeden sonra
Yani senin bunu gerçekleştirme imkan ihtimalin yok. Eğer sen enflasyonla mücadele edeceğim diyorsan ciddi anlamda bir istihdamla da, yani hani bir laf var ya, yağmur dileyen çamurla da mücadele etmeyi e, bir şekilde göze alacak.
Hı hı.
E, istihdam bunun gerçek anlamda sıkıntısı. Burada aslında alt metinde şunu kabul etmiş oluyor. Biz enflasyonu düşürürken istihdamı da patlatıyoruz bir taraftan. Yani yüzde otuza gelmiş bir istihdam var yani.
Evet.
İstihdam açığı var.
o dediği şey Türkiye'de olmaz. Türkiye'de neden olmaz? Türkiye'deki temel ekonomik problem ekonomiden kaynaklanmıyor. Hukukla alakalı sıkıntılardan kaynaklanıyor. Siyasetle alakalı sıkıntılardan kaynaklanıyor. Verilerin güvenilir olmamasından kaynaklanıyor. Güvenin bozulmasından, beklentilerin bozulmasından kaynaklanıyor. Kamunun e, yanlış yerlere harcama yapmasından ve bunu görmemesinden, enflasyonun teşhisinin yanlış yerde konmasından kaynaklanıyor. Yani mesela birinin kalp rahatsızlığı var. Gidiyor, diyor ki doktor, hayır kardeşim diyor, senin böbreklerin problemli. Böbreğe tedavi uyguluyor. Kalpteki rahatsızlık devam ediyor. Bu sefer böbreği de bozuyor. Yani bir yeri düzeltmeye çalışırken öbür tarafı bozmuyorlar. Düzel, bozuk olan yeri düzeltmeye çalışmıyorlar zaten.
Evet.
Yani düzel, düzgün olan yerleri de bozuyorlar. O yüzden Türkiye'de yani nasıl hem büyüme e, olur hem enflasyon düşük kalır? Arkadaş kurallı bir toplum olursun. Öngörülebilirliğin olur. Kamu anlamsız israf eder, israf etmez. E, ve kaynaklar etkin ve verimli alanlara kullanılır. E, yatırımcı çekebilir halde olursun. Üretim yapan bir ülke haline gelirsin. O zaman kabul edilebilir. O tarz durumlarda bile ekonomilerin aşırı ısındığı bir tablo oluşabilir. Ama sen para basıyorsun, sen vergi topluyorsun, sen kamu olarak harcamaya, yanlış yerlere harcama yapmaya devam ediyorsun. Enflasyon nedenini de sabit gelirli olarak gösteriyorsun. Aynı hataları yapmakta ısrar ediyorsun. O zaman o Gaye Erkan'ın dediği falan hiçbir şekilde Türkiye'de gerçekleşmez.
Zaten Cevdet Yılmaz'ın dediği de sadece bir mazeret üretmektir. Cevdet Yılmaz'ın e, dediği şey doğru değil. Çünkü hem enflasyon aslında düşmüyor, e, alım gücü düşüyor sadece. Hem de boşu boşuna tavizler vermiş, bedeller ödemiş oluyoruz. Ne bu tavizler? İşte carry trade'e kaynak aktarmak, daha öncesinde K K M'ye kaynak aktarmak. Ne bu taviz? Sen sıcak paraya bağımlı hale geliyorsun. En sıcak haliyle tefeci faiz ödüyorsun. İşte bu, bu hafta iki tane hazine ihalesi yapıldı. Borçlanma yapıldı. İşte bir yıllık ve, ve işte iki bin otuz vadeli. Ortalama oluşan faizler otuz altılar seviyesinde. Yani şimdi o zaman sen otuz otuz altı seviyesinde ve e, sen bunu nasıl izah edeceksin? E, iki bin yirmi altı hedef enflasyonun e, on altı. E, bundan sonra iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz kademeli sekize düşecek ve iki bin otuzda beş hedefin var. Ama sen otuzun üstünde bir faizle borçlanıyorsun. Peki bunu nereye koyacaksın? Yani mantıksız mantıksız şeylerle uğraşıyoruz. Gerçeklerden tamamen kopuk. E, bu gerçeklerden kopuk tabloda da bedeli sadece e, vatandaşa sabit gelirle ödetiyorsun. Bak lütufta bulunur gibi en düşük emekli aylığı yirmi bin lira yapıldı. E, en düşük emekli aylığı değil ki sadece dert. Bize bir sürü emekli yazıyor. Bütün emeklilerde aynı sıkıntı var. Belki çok küçük bir dilimi e, üç yüz beş yüz bin kişisi bunların hani daha iyi standartlarda maaş alıyor olabilirler. Ama on altı on altı buçuk milyon emekli açlık sınırının altında bir gelirle yaşamak zorunda kalıyor. Yani ve bu şunu söyleniyor, söyleniyor, şu söyleniyor insanlara Türkiye'de. Sen ömrün boyunca çalış, prim öde e, ve ondan sonra açlık sınırının altında yaşamaya mahkum ol. Aktif çalışanlara da e, şunu söylüyorlar. Kardeşim sen çalışsan da e, ne için çalışacaksın? Borçlanmak için çalışacaksın. Karın tokluğuna çalışacaksın. Niye? Küçük bir grup daha refah içinde yaşasın diye. Yani Türkiye'de insanlar bu yüzden çalışıyorlar. Bu yüzden çalışıp emekli oluyorlar, prim ödüyorlar falan. Yani izah edilebilir tablo değil. Bak, en düşük emekli aylığı yirmi bin liraya getirildi. Asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Açlık sınırı şu an otuz bin lira. Yoksulluk sınırı doksan sekiz bin lira. Yani bunun artık hani sözde normal bir cümleyle anlatılabilir tablo şey, hali kalmadı. Çok açık yani.
Evet. Şimdi sözü Onur Çanakçı'ya e, bırakacağım. Gürhan e, Çiftçi'nin de bir mesajı var. Onu da okuyacağım ama aynı açıklamanın içerisinde şunu da söylemiş. Yani burada da gerçekten acayip bir durum var. Sanki kendileri bu hale getirmemişler gibi. Manşet enflasyonu özel okul ücretleri yukarı çekiyor. Yani enflasyonun e, yukarı yönlü seyretmesinin nedenlerinden biri de özel okul maliyetleri. İyi de özel okul maliyetlerinin bu durumda olması ya da çocuklu velilerin çocuklarını özel okula göndermek zorunda kalmaları sistemini kim yarattığı sorusu devreye giriyor. Bir de bir ek yapayım. Gürhan Çiftçi diyor ki Emre Hocam güya K K M bitti de bu arada e, Onur da yanıt verebilir, Emre de yanıt verebilir. Yuvam hesaplarını aktarmaya devam ettiğimiz kaynak ne olacak? Herkes parayı dışarı çıkartıp yuvam olarak geri getirdi. Yuvam hesaplarını açıklamıyor B D D K demiş Gürhan Çiftçi. Ee, Onur'a söz vereyim, sonra Emre tekrar sana döneceğim.
Ya şimdi e, bir kere bunu bir süre önce Fatih Karahan da söyledi. Dedi ki eğitim ve gıdadaki dedi, kiradaki hatta yüksek seyir dedi.
Hı.
Bizim dedi dezenflasyon sürecinin e, yavaşlamasına sebep oluyor. Yani kiraları kiraları dedi yüzde yüz otuzdan yüzde altmış beşlere kadar düşürdük dedi öncesinde. Şimdi burada dedi hangi açıdan baktığına bağlı. Yani yüzde e, neredeyse yüzde yüz otuzdan yüzde altmış beşe gelen kısmı mı görmek istersiniz yoksa yüzde altmış beşlik bir enflasyon mu olmasını olduğunu kabul edip onu mu yorumlamak istersiniz? İnsanlar tabii maruz olduğu şeyi yorumlamak ister. Yani yüzde yüz otuzdan yüzde altmış beşe diyor, düşüyor da yani yüzde yüz otuza da kimse çıkartmadı. Kendileri çıkarttı. Hatalı politikaları. Benim en çok ağrıma giden hala bu kur korumalı mevduattan bahsettik ya şimdi. Kur korumalı mevduatın mucidi, mucidi değil de en azından uygulayıcısı diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Bunu böyle e, büyük bir e, şeyle prezente eden, gururla prezente eden e, Nebati'nin, Nurettin Nebati'nin hala mecliste bizim vergilerimizle vekil haklarından e, bir şekilde e, şey
Evet.
Evet.
olması, hak kazanması bunlarla ilgili ve hatta ömür boyu da emekli olduğu zaman gene vergilerimizle e, güzel bir şekilde yaşayacak ki yabancı yatırımcısı, yatırımcıyı çekmek için uğraşan Nurettin Nebati'nin şirketi veya kardeşinin ortağı olduğu şirket diyeyim, yurt dışına gitti.
Çok acı, çok acı.
Yani şimdi o kadar tezat bir şey var ki benim burada restoranım var, yandaki restorandan yiyorum, öyle düşün yani.
Evet.
Hani saçma sapan bir durum.
Tabii, tabii.
Ee, ben açıkçası e, özel okullarda şimdi bak denetim eksikliği dediğimizde bunların hepsini aslında topyekün e, bir şekilde ifade ediyoruz. Denetim eksikliği dediğimiz şey bu. Yani sen kalktın hemen yılbaşından sonra marketleri denetlemeye çıktın. Ya binlerce marketi denetliyorsan on beş tane de özel okul denetleyebilirsin. Bu kadar basit. Maliyetin ne kardeşim? Neyin artmış? Neyin yükselmiş? Ben asgari ücreti yüzde yirmi arttırmışım. Sen nasıl okul ücretini yüzde yüz arttırırsın? Bunu sormak zor bir şey değil. Yani sen sadece bu da değil. X bir özel okul şimdi yani zaten hepsi herkes izleyenler çocuklar özel okulda olsa.
Abi bu özel okullar kimlerin ya Onur ya? Bir, bir, bir baksınlar.
Ya işte aynen öyle.
Aynen.
Şimdi ya kitap ücreti seksen doksan bin lira kitap ücreti var senelik. seksen doksan bin lira kitap ücreti. Ya arkadaş Allah'ını seversen elinizi vicdanınıza koyun ya. Ya şu çocuklar üzerinden bari ticaret yapmayın. Hastanelerdeki hasta üzerinden, yani bir şifa bekleyen insanlar üzerinden bir ticaret yapmayın. Bunlar gerçekten insanların Böyle hani bir umutla, ben çünkü başından hastalık geçen bir insan da olarak rahmetli babamın hastalığıyla da çok uğraştığım için zamanında böyle insanın ağzına bakarsın böyle, tamam mı? Biri iyi bir şey söylesin diye.
Ya.
O anda dese ki ya babanı sırtında alıp tek ayakla aşağı indirip şurada tahlil yaptıracaksın ve tahlilin bedeli yirmi bin dolar verirsin.
Evet. Evet.
Düşünmezsin onu. Yani insanları çaresiz zamanında hasta yatağında dövülür muhabbetiyle şey yapmamak lazım, düşünmemek lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani çocuklar, şimdi bir, bir çocuk, hepimiz çocuk sahibiyiz.
Çok doğru.
Ya çocuğun için şunu yapman lazım. İster misin çocuğun eksik kalmasını? İstemezsin. Ne yapar eder o parayı bulup buluşturursun. Kendinden feragat edersin. X bir şeyini satarsın. Telefonunu satarsın, gene o çocuğu bir şekilde o isteği karşılatırsın. Çocuklar ve özellikle hastalar üzerinden yapılan ticaretleri yüzde yüz kınıyorum. Yüzde yüz kınıyorum ve diyorum ki elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun. Zamanında Sümer Bankı, zamanında eti, şey, e, Eti Madeni bir şekilde özelleştiren, devlet siyaset yapmaz diyen kişiler ticaret yapan kişileri devletin makamlarına getirdiler. Turizm Bakanı'nın okulları var, şey var, e, otelleri var. Milli Eğitim Bakanı'nın, Milli Eğitim Bakanı'nın okulları vardı. Diğer taraftan Sağlık Bakanı'nın hastaneleri vardı.
Sağlık Bakanı'nın hastaneleri.
Şimdi ben örnek veriyorum. Sağlık Bakanı'nın hastanesi burada. Benim hastanem burada. Ya ben karşılaşacağım güçlüklerle nasıl baş edebilirim? Nasıl rekabet edebilirim?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani kökten işte bizim yapısal reform dediğimiz şey bu.
Aynen.
Emre bas bas bağırıyor. Ben bas bas bağırıyorum. Diyorum ki kardeşim, çocuk üzerinden, geleceğimiz üzerinden, hastaneler üzerinden, hasta üzerinden, bu insanların zayıf noktaları üzerinden ticaret yapmak insafsızlıktır, vicdansızlıktır. Bu parayla pulla ölçülebilir bir şey değil. Bunun parasal bir karşılığı yok. Yok, vallahi de yok, billahi de yok. Kızılay'dan kan kanseri olan babama e, iki bin yirmi üç senesinde iki bin liraya kan satın aldım. Kızılay'dan. Belgeleri var. Elimde duruyor. Yani ben o kanı...
Peki bu Kızılay, peki bu Kızılay hepimizden yıllarca kan bağışı adı altında kan toplamıyor mu kardeşim?
Evet.
Sana kan satmış, depremzedeye kan satmış. Bu Kızılay kimin
Evet.
Çadır.
Kızılay'ı ya?
Çadır sattı.
Kan da sattılar.
<unintelligible> Evet.